Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Hüseyin Minecraft Survival Games oynuyoruz. 10.85 adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun. Eğer beni desteklemek istiyorsanız video beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yanında Mert var. Mert, ben bu arada
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan ve bugün sizlerle
Mert, sol tarafa doğru gitsene, beni görüyor olman lazım. Skinim çok dikkat çekici zaten.
görüyorum.
Kıpkırmızı.
Yarı sapık.
Yarı Deadpool.
Hacı sen bu chest'i niye eliyorsun direkt? Adamda taş kılıç var.
Lan.
Farkındasın değil mi? Yumruklayacağım adam.
Dur, şu adam öldü. Bak şimdi, bak bak.
Benim de taş kılıcım var.
Katniss.
Wow!
<laughs> Gel.
Wow!
Hacı böyle Katniss göremezsin sen hayatında.
<laughs> Gördüm bile demin.
Vay be. Mükemmel espri. Hacı şu tarafa devam etmemiz lazım. Gittiler bu tarafa. Şimdi gel gel gel. Gel gel gel. Acil devam et. Hadi ya, hızlı hızlı. Ya bir susun ya.
Ne diyorsun lan? Gökhan rage yaptı. Don don don.
Na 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 na. Tamam, kestim.
Oh, adam yiyemedi.
Hacı adamlar geliyor. Oo, oo, kaç kişi geliyor? Kaç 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 kaç. Kaç.
Hobbit.
Kaç. Armorum bile yok benim.
Ne yapıyorsun? Hayır var, kafalığın var.
Oğlum benim şu an armorum bile yok.
Hacı manyak bir kafalığın var.
1,5 da armor dolduruyor.
Bekle bir, arkandayım.
Koş.
Adamlar gelmiyor ki.
Geliyorlar.
Hacı gökyüzünden adam düştü yanımıza.
Şu tarafa gitmemiz lazım acil. Şuraya çıkarsak burayı savunabiliriz bak.
<laughs> Hacı.
Hadi burası bizim okçu kulemiz. Clash'taki gibi.
Hayır. Benim kılıç kulem.
Oradaki chest'i alsan sen ilk kattaki. İlk kattaki chest'i al.
Oo.
Hadi şuradan güzel bir şey çıksın diyeceğim, çıkmadı.
Bana çıktı.
Aa, çıkmadı.
2 tane ok çıktı.
Ver onları. Ben Katniss'ım.
Atayım mı?
At, aşağıdayım ben.
Oh, ben de ok istiyorum.
At.
Hacı dövme beni.
Oha, kaç tane okum var? Tek tek atınca bayağı fazla gözüktü de iki taneymiş, tamam.
64. <laughs> 4 tane attım.
Gel şuraya. 4 mü attın? Vay. Ya bir susar mısınız artık?
Hacı.
Gençler arkada ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın.
Ayranım var. İster miyim?
Hayır.
Sende bir ayran vardı ama.
Vardı aynen.
Hacı bir video çıkardın aslında. Çekmesen de olur.
Hayır oğlum dur. Çekeceğiz. Ben tier 2'ların yerine... Aha burası mağara rotası değil mi lan? Biliyorum tamam ben buraları. Buraları biliyorum.
Ben burada bir tane chest biliyorum.
Tamam şu yukarıda bir tane tier 2 var. Bunu almadılar. Tamam almamışlar burayı. Burası bizim.
Benim 2 ayranım var. Olta atacağım sana.
Gel şu taş kılıcı al.
Gel orta atayım. Taş kılıcım var zaten.
Bende var. Bende var olta.
Benim taş kılıcım var.
Bende olta var. Gel.
Ne?
Gel sen.
Nasıl?
Oğlum ben proyum.
Sen satıyor musun?
Ben proyum. Pro pro.
Sen oltacı velet.
Pro plays. Al. Lan. Gene öldüm zannettim. Yemin ederim gene öldüm zannettim.
Valla Murat abi gibi bağırmaya hazırdım. Valla çok fena bağıracaktım.
Oh, Iron Axe, thank you.
Yok bir şey burada. Şu tarafta var mı acaba, bakalım. Şuna
Evet, sürekli kanırken ve cosplay yapmaya niyetleniyorum. Sonra baltayla bloket yapılmadığını hatırlayıp ağlıyorum hacı.
gel gel. Oo, senin de armorun iyiymiş yani, benimkine yakın, o anlamda iyi. Yoksa chest plate'imiz yok, evimizde bayağı fakir dolanıyoruz. Gel.
Leather chestplate bile yok.
Gel gel. Şurada tier 2'lar vardı, alalım hadi. Gel. Dur önce şu bulmacadan başlayalım. Şurada bir bulmaca var.
Neyi buluyoruz? Chest'i mi?
Ha, chest'i buluyoruz. O kadar komiksin ki. Aa, açmışlar lan zaten burayı.
Lan sus lan.
Dur.
Çakma Katniss.
O zaman evin üstüne bir bakalım diyeceğim. Aa, leather.
<laughs> Leather.
Leather chestplate. Leather chestplate.
Yemin et.
Gel buraya. Neredesin sen?
Sen nereye gittin? Hacı sen çok hızlı yürüyorsun.
Ben hızlı oyuncuyum.
Hayır, çok hızlı yürüyorsun.
5 kişi kalmış.
Peki.
Bir kişi daha ölürse deathmatch.
Sen ne diyorsun öyle?
Gel.
Sen kime deathmatch çekiyorsun? Al sana deathmatch.
Al sen şu.
Al sana deathmatch. Al sana deathmatch. Lan yapamadım.
Gel sen gel.
Sen bana zincir ayaklık pantolon atmadın mı?
Attım.
Where are you? Ha.
Yukarıdadır.
Tam boş ver.
Aa, adam var.
Adam var.
Keselim onu. O reisi keselim bir. Reis'in paçasının boyunu bir alalım. Kaç saniye?
Yemek yiyorum.
Gel. Şu chest almış mı? Almış reis. Almış reis.
Hacı o adam bir reis değil. Ben sürekli suya düşüyorum.
Aa, kapışıyorlar orada. Kapışıyorlar. Kapış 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 kapış.
Hacı arkandan adam geliyor.
Kapış kapış.
Arkandan adam geliyor Gökhan.
Hı.
Fevzi geliyor arkandan.
<laughs>
Fevzi tam arkanda. <laughs> Keseriz abi biz Fevzi'yi.
Kestik kestik kestik, merak etme.
Hadi öl artık.
Fevzi reis ya, öl. <laughs> Sana Katniss, Katniss.
At olta. <laughs> İlkten çok kalabalıyım.
Hepsini cukkalama lan. İtem ver. Oğlum Katniss'ı ben atıyorum, itemleri sen alıyorsun.
İki diamond'ım var.
Adam şurada. Hacı item verebilir misin?
<laughs> Nasıl vereyim? Bak bakayım.
Hacı şu an kimse gözükmüyordu.
Neredeyiz?
Şu an kimse gözükmüyor. Dur bir.
Aramızda adamlar. Farkındasın değil mi?
Ben kaçacağım şöyle.
Değilmiş.
Dur.
Steel var mı? Varmış lan, bende bir sürü steel varmış. Hacı beni korur musun? Diamond kılıç yapıyorum.
O ölüyorum, ben ölüyorum. Gel yardıma gel.
Yaptım diamond kılıç. Ama ben ölürüm buna.
Ya Mert çık, öleceksin. Çık. Katniss.
Şey 1v1 mi kaldı?
3 Katniss.
Dursana bir, sana iron kılıç yapayım.
3 Katniss. 1v1 kaldık.
Iron kılıç
Bende diamond var. Sende fazladan diamond var mı?
yok.
Ya yok mu ya?
Şey, pantolonun var mı iron kılıç? Şey, iron pantolonun var mı?
Ha? Evet.
Iron kılıç nedir?
Senin chestplate'in var mı?
Atar mısın?
Hacı chestplate olmayınca işte eşit oluyor durumumuz.
Yok.
Sen şu ayakkabıyı al.
Acaba bendeki stickler yok olmuş.
Al şu ayakkabıyı, sana ayakkabı attım.
Benim ayakkabım yokmuş.
Gir o. Dur.
Şey, pantolon ver lan.
Ben kendime bir saniye dur bir. Ya bir susun artık. Hacı arkadan çok ses geldi mi?
Hayır. Sana öyle geliyor.
Ya arkamda konuşuyorlar uyarmama rağmen de.
Sana iron vermeye çalışıyorum sana ama almıyorsun.
Nerede? Bende var zaten.
<laughs> Tamam.
Tamam bekle.
Kaç tane iron'ın var?
Bak. Şu an ne yaptım biliyor musun? Bak şu an sana ne yaptığımı anlatayım. Envanterimde kaç tane çakmak var biliyor musun? 5 çakmak var.
Okun var mı?
Bir tane.
Ne?
Bir tane okum var. Gel başlayalım hadi.
Hayır. Hayır dur. Bana Katniss atmazsan çok sevinirim bu.
Iron kılıç kullanırsan sen de sevinirim ben. Eşit olsak.
Hayır lan. Oğlum sen bana Katniss atacaksın. Bana ne?
Al şunu.
Ne yapıyorsun? <laughs> Aldım, çok iyi aldım.
Yanarak öl.
Ya hacı.
Gene mi yandın?
Ben yanarak ölüyorum.
<laughs>
Yanmamışım bu arada. Golden Apple yemezsen sevinirim.
Şunu şöyle bir ikiye alayım.
Rest ortadayız.
Aldım evet, GG arkadaşlar. Güzel bir videoda beraberdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.